Selamlar videomu izleyen arkadaşlar, sizlere sokak puanı geldiğinden beri oyundaki ilk Türkiye No 1 Lancelot olarak hesabımı tanıtacağım. Daha doğrusu hesap satılık videomu göstereceğim. Oyunu bıraktım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi eski nicklerim Zorro, Bad Boy'un 6, bir kedisi kimi yedi falandı. Hele ki Zorro'yken bayağı tanınıyordum, ünlüydüm. Şu an 648 takipçim kalmış. Eskiden binlerceydi, hatta daha fazlaydı. Ama dediğim gibi oyunu bıraktım. Oyunu bırakalı tam 2 sene oldu. Ligim migim her şeyim düştü yani. Şöyle de fotoğraf albümümü göstereyim. Ondan sonra kısaca size şöyle mainlerimi göstereyim arkadaşlar. Böyle bütün main hero'larım ve kostümleri yani. Videoyu kısa yapacağım için özet geçiyorum. Bu arada diyeceksiniz Türkiye birim falan diyorsunuz, Kant'ın nerede diye. Onu da göstereceğim şimdi arkadaşlar. Zaten dediğim gibi beni tanıyan tanır. Burada rastgele 135 tane resim indirdim. Normalde binlerce, hatta binlerden daha fazla screenshot yani SS aldım arkadaşlar. Fotoğraf anı olarak. Tabi hepsini sakladım. Böyle gördüğünüz gibi rastgele resimlerim, Türkiye bir anlarım, işte klasik maçlardan, sıralılardan falan. Hatta böyle sokak tablosunu göstereyim. Gördüğünüz gibi her ay Türkiye 1 olmuşum. Oyunu hilecilerden dolayı bıraktım arkadaşlar ve oyunda adalet yoktu, yani tat tuzu kalmamıştı. Ondan ben de oyunu bıraktım ve hesabımı satmayı düşünüyorum. Dediğim gibi hesabımın yani anısı çok, değeri çok. Şu an tam olarak bir fiyat düşünmüyorum ama siz bana videonun altına yazabilirsiniz görüşlerinizi. Böyle arkadaşlar işte gördüğünüz gibi anılarım falan, zaten dediğim gibi beni tanıyan tanır. Neyse kısaca şunu söyleyeyim. Hesabım Lancelot odaklı bir hesap. Yani Lancelot'ın bütün kostümleri var arkadaşlar. Şöyle Brand Esports, Kılıç Ustası, Çiçekli Şövalye, ondan sonra Balık, Karanlık Kont, Asil Matador, Yılbaşı Festivali, Maskeli Şövalye, Gül Kılıcı falan. Ondan sonra saklı heykelleri de var. İki tane heykeli. Normalde 1,5 sene önce satılık videosu çekmiştim. Binlerce izlenmişti ama onu silip yenisini çekiyorum. Çünkü arkadaşlar işte oyun bayağı değişti. Bir de Lancelot'a yeni kostümler geldi. Hele Super Hero kostümü. Oyundaki en değerli kostüm. Şöyle ifadeleri de var arkadaşlar. Yani Lancelot'un her şeyi var hesabımda. Onun dışında eylemlerden bu yeni gelen animasyon eylemi de var. Yani dediğim gibi Lancelot'a odaklı bir hesap arkadaşlar. Anım çok. Yani o kadar Türkiye 1 oldum ettim diye. Tekrardan hatta size şöyle göstereyim bütün mainlerimi. Yani normalde bayağı bir kostümlerim falan var ama kısa ve özet bir video yapayım dedim.
Satılık Türkiye No 1 Lancelot benim hesabım arkadaşlar. Ve arkadaşlar size şunu diyeyim. Benim diğer bütün Türkiye birlerden farkım egoist olmamam, kendini beğenmiş olmamam, iyi olmam arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi listemde bütün düşük rütbeli arkadaşlarım var, oyunu bırakmış arkadaşlarım var. Hiçbirini silmedim. İşte benim de diğer Türkiye birlerden farkım bu. Ve bu 2 sene Türkiye 1 oldum arkadaşlar ve hepsi solo. Kendim solo olarak bunu başardım ettim. Cidden o yüzden hesapta bayağı emek var. Ne kadara satarım bilmiyorum dediğim gibi. Yani kim ne kadar derse ona göre düşüneceğim. Oyunun şu an yani ML'nin hesap sistemini de bilmiyorum. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bugün de zaten oyunu bırakalı tam 2 sene oldu. İkinci seneye bastım. Hesabım Türkiye No 1 Lancelot hesabı. Oyundaki ilk Türkiye No 1 Lancelot'ım. Bir haftada zaten solo global 1 oldum. Anlarım falan var dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, video izleyenlere teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.